Evet beyler, bugün Fortnite videosu çekiyoruz. Bu arada kombini yanlışlıkla yaptım ama bence mükemmel oldu. Neyse, S G enkazı atladım. Bu sefer videoyu biraz geç başlattım. Böyle daha iyi oldu bence. Öyle yani. Bugün Rec Room attım. Görmüşsünüzdür. Güzel. Evet. Oğlum fena lootlandım lan saniyede. Uy testere. <clears throat> Lan adam var. Ananı. Oley be. Beyler ben Kaptan Amerikalı şeyleri bile alıyorum. Ee, Kaptan Amerikalı Ka- Kaptan Amerika kalkanlı insanları bile alıyorum yani. Ben fenayım abi. Gelen gelsin bu arada. Oynarız. Küfür yok şartıyla. Avengers bir tane daha. Uy. Ya ama zaten vardı bende. Tamam, bu iyi oldu. <coughs> Ay. Abi M L G yok ki Fortnite'da. Aha bu var. İzleyin. İnşallah yapabilirim. Bu. Ama daha fenası da var yani. Bu tam olmadı. <clears throat> Tamam haydi Allah gidelim abi. Lan. Nerede abi? Ha. Oha. Oha. Bak abi. Lan ananı ananı.
Kaç kaç. Hayır. Hayır ya. Um, tamam bir maç daha gelir herhalde. Abi o nasıl yaptı ama ya? Hadi altın üç gelsin. Ne? Ne? Ya nasıl ya? Abi ama bak böyle bir şans yok ya. Tamam. Yaparız abi bunu. Göz kamaştırıyor lan bu. Adam bug'ı, adam adam ne yapıyor şu anda ya? A F K'lık herhalde. Birazdan bir headshot yiyecek.
on dakika bile ara vermedin sen. beş dakika.
Tamam, hele şükür. Biraz konuşmadım ama neyse. Lan. Allah'ın belası ya. Çaldı mermi. Ee, hadi. Aa, o bug'ı düzeltmişler valla.
Hadi bakalım. Bu sefer Salim sinemayı yok ya, orası çok oluyor. Boğuşma bostanı. Ya da yok, dur dur. Aklıma fena bir fikir geldi. Şurası. <coughs> Hadi lan, bu, bu şeyde altın üç olacağız lan. Ana gelmiş. Bu oyun bug'ı mı, bu ne? Ya ananı ya. Silah yok ya. Ben burada böyle kaldım işte. Ne oluyor lan? Ah bizim. Nitro noktasına gidelim bari. Niye açılmamış ki? Hadi. Ah. Bir silah. Hah. Oley. Sandık nerede ya? Adam var. Ananı. Ananı. Taramalı tamam. Ha. Gel hadi. Ah. Adam olacak. Kapakoz. Hadi. Küçük kalkan iksiri. Ya. Bunun yerine ka- kalkan kırıcı geldi. Geliyor. Ananı. Hayır. Hayır. Eğimime sıçayım. Hayır. Hayır. Eksi yemem. Eksi yemem. Oley be. Oley be. Altın be. Oley be. Sonunda. Evet beyler, bu video bitebilir burada. Haydi bay bay. Abone olmayı unutmayın.